Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün buzdolabı bulma oyunu oynayacağız. Bakın bulmamız gereken buzdolaplarının hepsi burada gösterilmiş. Toplamda yüz üç tane buzdolabı var. Ve burada da oyundaki bölgelerimiz var. Bu bölgelerin hepsinde sırayla buzdolabı arayacağız. Tabii ki ilk önce köprü kasabasına bakacağız. Eminim ki her evde bir tane buzdolabı vardır. Hadi o zaman videoya geçelim. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Arkamdaki evin kapısını çalarak başlayabiliriz. Buzdolabınıza bakıp çıkacağım. Kimse yok mu? Oğlum gerçekten de kapıyı açmadılar. O zaman ben nasıl bulacağım bu buzdolaplarını? Ee, bir de çatısına çıkmaya çalışalım. Belki yukarıda vardır diyeceğim ama burası da bomboş ya. Ee, bu binanın buzdolabını kim nereye koydu o zaman? Acaba burada değil mi? Bence burası yanıltıcı bir binada olabilir. Al işte ya, bunlar da kapıyı açmıyor. Neyse biz en iyisi şuraya bakalım. Oo, gizli parkura geldim. Hiç böyle bir şey beklemiyordum valla. E buralarda kayıyormuş ama tamam şöyle geçelim. Çok az kaldı. Ve sanırım ilk buzdolabımızı aldık arkadaşlar. Bir tane evden almayı düşünüyordum ama neyse bu da idare eder bence. Bir tane de hastane varmış burada. İçeride de hemşire var. Bu da ikinci buzdolabımız. Oğlum ilk defa bir buzdolabından hemşire gördüm. Gerçekten bu oyun çok tuhafmış. Neyse şu arkada da vardı bir şey. Ee, buzdolabı mart demiş. Burası... Oo, buzdolabı dükkanı. Ee, burada yüz on dolarlık var bir tane. Aa, bunu alamıyoruz. Çünkü bizim elli altı dolarımız var. Sanırım buzdolabı buldukça para kazanacağız. Sonra gelip bunları alacağız. Buradaki buzdolapları da Robux'a alınıyor. Yani Game Pass'liymiş. Buzdolapların hepsini satın alınca da sanırım bunu alacağız. Ve şurada bir şey gördüm. Bastım. Ve yeşil oldu bu. Niye bastım ki ben şimdi bunu? Acaba haritanın gizli yerlerinde bu butonlardan mı var? Hepsini yeşile çevirince belki yeni bir buzdolabı bulabiliriz. Oğlum çok mantıklı ya. O zaman gittiğim her yerde kırmızı tuş var mı diye bakacağım. Ve hepsini yeşile çevireceğim. Neyse şimdi şu kasabadaki bütün buzdolaplarını bulalım. Kapıyı açar mısınız? Buzdolabı bakacaktım. Yok ya vallahi bunlar da açmıyor. Misafirperverlik falan hep ölmüş yani. Neyse şu çöp kutularına bir bakalım. Ee, bunlarda bir şey görünmüyor. Bir de şuraya bakalım.
Oo, yine gizli bir parkura geldik. Buranın sonunda da buzdolabı var. Şuradan atladık, düştüm. E, tamam, sıkıntı yok, tekrar yaparız. E, bu dönen şey tehlikeli göründü ama atladım. E, tamam, şimdi de atlasam. Oo, ucu ucuna yetiştim. Ve ninja buzdolabımızı aldık. Tipe bak oğlum ya, ninja buzdolabı mı olur? E, neyse tamam, bir tane daha bulduk. E, daha üç tane bulabildik ama bir tane de burada var. Bu da sanırım noob buzdolabı. Oğlum bak, oyun oynamayı bilmiyorsan hiç oynama, tamam mı? Oturmuş bilgisayarın başına bir şey de yaptığı yok. E, şu binaya bakalım, buraya da girilmiyor. E, şaşırmadık tabii ki. Şu çöp kutularına bakalım. Sanırım çöp kutularında falan da hiçbir şey yok. Şurayı deneyelim. Burası da açılmıyor. Son olarak bütün binaların çatısına bakmak için buranın çatısına bir çıkacağım şöyle. Ve çatılarda olmadığından emin olacağım. Evet, hiçbirisinde görünmüyor gerçekten. Tamamdır, bu kasabadaki binalarda işimiz bitti. Şimdi şu karşıdaki ağaca gideceğim. En üstte bir tane buzdolabı gördüm. Ağacın tepesine de kim buzdolabı koydu hiç bilmiyorum. Hadi hızlı hızlı çıkalım şuradan. Bayağı da büyük bir ağaçmış gerçekten. İşte geldik. Oğlum bu kedi buzdolabıymış ya. Ağaçta kalmış. Vallahi çok saçma. E, neyse bakalım başka var mı? Orada bir delik gördüm. Siz de gördünüz mü? Acaba o deliğe girebiliyor muyuz ki? E, hemen bakalım neredeydi? İşte burada, tam bunun altında. E, ben bir şuraya geçeceğim ama e, geçemiyorum ki. Nasıl yapacağız? Buraya kadar da zıplayamıyorum. Buraya nasıl çıkıldığını bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar.
Fıtı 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 fıtı.
Bakın burada su kuyusu buldum. İçinde ne var acaba? Oo, bir tane sudan buzdolabı. Oğlum ilk defa gördüm böyle bir şey ya. Ama çok güzelmiş. Kuyunun içi de bayağı büyükmüş o. Neyse hadi çıkalım. Buradaki işimiz de bitti. Şimdi şurada kocaman sosisli sandviçler var. E, bunların üstünde de kesin bir tane buzdolabı vardır bence. Şuradan atladık, şuradan atladık. Az kaldı sanırım. Şuradan da çıktık. İşte burada sosisli buzdolabı. E, bunlara hot dog diyorlar ama merak etmeyin. Sıcak köpek falan değil. Sadece bir sosisli. Bakın burada da kayadan bir tane buzdolabı var. Bulduğumuz buzdolabı sayısı sekize çıktı. Bakalım bu kamp alanında buzdolabı bulabilecek miyiz? Ateşin içine bakalım. Ayağım yandı ya. Burada da hiçbir şey yokmuş. E şu çadıra bakalım. Tamam, burada da gizli bir şey yok. Bu kayada da bir şey yoktu sanırsam. Buradaki işimiz bitti. Sadece en pahalı ofis binasına bakmadık. Kim bilir içeride neler vardır. Bir tanesi havada duruyor şurada, gördünüz mü? Onu çatıdan atlayarak alacağız sanırım. Evet, işte içeriye girdik. Kesin bu tablolarda bir tane buzdolabı gizlenmiştir. Şuraya bakalım.
Oo evet, işte buldum bile. E, resim buzdolabıymış bu da. Ve nadir buzdolaplarından birisiymiş. İlk defa nadir bir buzdolabı bulduk. E, şimdi burada bir sürü kağıt var. Sanırım bunları yakmamız gerekiyor. Ama önce ateş bulmam lazım. Ateş bulsam burayı nasıl yakacağım hiçbir şey anlamadım. Neyse bir yukarıya çıkalım. Belki buluruz işe yarayan bir şeyler. Burada yine ofisler var. Burada ateş var. E, şu buzdolabını bir alayım. Başka bir yerde var mı ateş acaba? Sadece burası yanıyor. E, içeride de bir şey yok. Ben bu ateşi aşağıya nasıl taşıyacağım ya? Vallahi hiçbir şey anlamadım. E, şu tarafa bakalım. Burada böyle Noel ağacı falan yapmışlar küçük. Burada da küçük bir yer var. Burası da en küçük yer sanırım. Oğlum fareyi niye çalıştırıyorsunuz? Burada bir de minnacık masa koymuşlar. Bu katta pek işe yarar bir şey bulamadım. Ama şurada bir şey gördüm. Buraya saklanmış bir buzdolabı. Fazla yaygın değilmiş. Bunu bulduğumuz çok iyi oldu. Ve burada da sanırım binanın en zengin buzdolabı var arkadaşlar. Onu da aldık. Şimdi şuraya çıkalım ve çatıya geldik. Bir tane de muzdan buzdolabı var. Oğlum her şey varmış bu binada gerçekten. Bu da fazla yaygın değilmiş de. Bu maymun ne alaka, ben hiçbir şey anlamadım. Neyse şuradaki uçan şeyi de alalım. Şöyle geriden zıpladım. Tamamdır, bunu da aldık. Bu da nadirmiş. Helikopter buzdolabı. Oğlum buzdolabını her şekle sokmuşsunuz valla. Neyse bu binadaki işimiz de bitti. Oraya nasıl ateş götüreceğimi bilen de yorumlara yazsın, tamam mı? Şimdi de geldik satranç bölümüne. Burada hamburger şeklinde bir tane satranç taşı var. Tuhaf gerçekten. Bir tanesi de burada. Tamam, bunu aldık. Burada bir buzdolabı şeklinde bir şey var. Oo, gizli parkura geldim. E bu neymiş böyle? Bir tane dama taşından buzdolabı bulduk. Hem de nadir parçalardan. Acaba diğerlerinde de var mı ki böyle bir şey? Vallahi çok merak ettim. Ee, sanırım başka bir şey yok burada. Bir de şu diğerlerine bakalım hızlıca.
A few moments later.
Buna da baktım ve başka bulamadım. Ve şu kırmızı kapıdan geçme vakti. Oo, yine gizli parkura geldim. Burada lazerlerden bir parkur yapmışlar. Aynı dama tahtasına benziyor. Şöyle çapraz çapraz atlayalım. Ve en sonunda da bir tane daha dama taşı alacağız galiba. Ama bu birazcık daha farklı. Ya da bu bir satranç tahtası. Çok iyi değil mi ya? Vallahi ben çok eğlendim bu oyunda. Kim bilir diğer bölümlerde neler neler vardır. Köprü kasabasındaki bütün buzdolaplarını bulduk. Eğer kaçırdığım buzdolabı varsa herkes yorumlarda yazabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.